İki günü bir olan ziyandadır der Peygamber Efendimiz. Hayatın her anında gelişim ve yenilik peşinde koşmak, bizi ziyan olmaktan kurtaran yegane yoldur. İşte bu videoda sizi her gün bir adım ileriye taşıyacak ilham verici hikayelerle buluşturacağız.
FELAHA kavuşturan İslam şahsiyeti. Cenab-ı Hak buyuruyor. Ey müminler! Siz hayır işlerinde yarışın. Nerede olursanız olun, sonun Allah hepinizi bir araya getirir. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Resulullah buyurdular. Allah'a yemin ederim ki Cenab-ı Hakk'ın senin aracılığınla bir tek kişiyi hidayete kavuşturması, senin en kıymetli dünya nimeti olan kırmızı develere sahip olmandan daha hayırlıdır. Kendini toplumdan mesul hissetmek. İmam-ı Azam Hazretlerinin tıpkı ashab-ı kiram gibi kendisini toplumdan mesul hisseden yüce bir İslam şahsiyeti sergilediği şu misal bizler için güzel bir numunedir. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin komşularından ayyaş bir genç vardı. Bu genç sabahtan akşama kadar içer, geceleri de yerinde duramaz, naralar atıp küfürler savurarak etrafı dayanılmaz derecede rahatsız ederdi. Bir gece gencin attığı naralar kesilince, İmam sabahleyin gidip gencin başına bir hal gelip gelmediğini araştırdı. Arkadaşları içki yüzünden kavgaya karışıp hapse atıldığını söylediler. Ebu Hanife Hazretleri bu duruma çok üzüldü. Hapishaneye giderek yetkililerden onu serbest bırakmalarını rica etti. Memurlar ancak kefalet ile serbest bırakabileceklerini söyleyince İmam-ı Azam Hazretleri kefil oldu ve sarhoş komşusunu hapisten kurtardı. Nedamet gözyaşları. Durumu öğrenen genç derhal imamın yanına koşup nedamet gözyaşları döktü. Artık içkiye tevbe ettiğini söyledi. Bundan sonra ona layık bir komşu ve talebe olacağına söz verdi. Büyük imam gence şefkatle baktı ve hüzünlü bir sesle, "Delikanlı, görüyorsun ya, seni gerçekten biz ziyan ettik. Sana ulaşma gayretini gösteremedik. Asıl sen bize hakkını helal et" dedi. İmam-ı Azam Hazretlerinin bu şuurunu en güzel şekilde kavrayarak hayatımıza tatbik etmeye ne kadar muhtacız.
Her yeni gün, bir öncekinin üzerine bir şeyler katmak için bir fırsattır. Eğer ilham verici içeriklerimizi beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Birlikte daha fazlasını başarabiliriz.